Merhaba canlarım. Güzel bir burçta, güzel bir falda daha birlikteyiz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz. Güzel yürekli, temiz kalpli, aydınlık, güler yüzlü, mutlu insanlar. Acı dolu da olsak, sevdiklerimizi kaybetmiş de olsak onları yüreğimizde yaşatmaya devam ediyoruz. Sevdiklerimize selamımızı gönderiyoruz. Dostlar sağ olsun. Allah hepimize sabırlar versin diyoruz. Mutluluk ve heyecan dolu bir falla daha birlikteyiz. Evet, katıl butonlarımızı basmayı, aboneliklerimizi unutmuyorsunuz ve beğenilerinizi böyle anlıyorum. Emeğime verdiğiniz değer buradan belli oluyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sizin de uğur taşınızı buraya koyuyorum. Bakalım neler var Oğlak burçlarında. Kartları açarken hem oğlak erkeği hem oğlak kadını için bu fal. Erkek kadın bazen ayırmıyorum, direkt söylüyorum. Her iki tarafta uyuyorsa kendinize uyarlayabilirsiniz. Genel bakım çünkü. Gerçekten de Oğlak Burcu maddiyatla ilgileniyorsunuz şu anda. Ve bir üzüntü var bir olay nedeniyle. Çok güzel maddi bir haberiniz var. Fakat hem oğlak kadını hem oğlak erkeğinde üzüntü gözüküyor. İki üzüntü kartı çıktı. İkiniz de çok üzülüyorsunuz. Ve bir ayrılıktan dolayı bir ayrılığa karar vermiş. Hem oğlak kadını hem oğlak erkeği. İkiniz de bir ayrılığa karar vermişsiniz. Eşlerinizle belki sevgililerinizle bir ayrılık kararı var. Ama şuradaki maddi kart maddiyatla ilgili olduğunu söylüyor. Belki eski işlerinizi bırakacaksınız, yeni işlere adım atacaksınız diyor. Gerçekten de maddi durumu iyi bir insandan çok güzel bir teklif var. Belki bir büro sahibi, belki bir fabrika sahibi, belki de bir iş yeri, bir ofisin sahibi olabilir. Bir bankanın sahibi de olabilir. Böyle bir yerden maddi durumu iyi bir insandan maddiyatla ilgili güzel bir iş teklifi var size. Belki de 2 aydan beri, 2 haftadan beri de olabilir. Ya 15 gündür ya da 2 aydır ayrısınız, iş bulamıyorsunuz belki de ama güzel iş teklifleri var Oğlak Burcu'na Aralık ayında diyorum. Ama kıskançlıklarla karşılaşıyorsunuz, düşmanlıklarla uğraşıyorsunuz ve bu kıskançlık sizi yorabiliyor gerçekten de. Ama teklif size geliyor, maddi teklif ve siz bu teklifi kabul edeceksiniz. Çok güzel bir teklif görünüyor ve 2 hafta içerisinde, en geç 2 gün içerisinde Güzel bir maddi teklifiniz var diye görüyorum burada. Ve 2 gün içerisinde de aşkla ilgili gelişmeler sizi bekliyor. Barışmak istiyorsanız barışabilirsiniz. Çünkü hala seviyorsunuz ve size barış görünüyor canlarım. Çünkü sevgi işleminiz bitmemiş. Gerçekten de sarışın bayanlar var hayatınıza girecek. Maddi durumu iyi bir bayandan teklif alabilirsiniz beyler. Güzel bir iş teklifi. Bayanlar siz de öyle. Bir hem cinsinizden güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Ya da oğlak kadını, bu iş teklifi size de geliyor olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Sarışın oğlak kadını ve gençsiniz, bu teklifi değerlendirebilirsiniz. Ondan sonra sizleri bayanlar bir evlilik teklifi de bekliyor burada. Gerçekten de güzel bir evlilik teklifi gelecek diye görüyorum. Ve burada 3 vakit içerisinde de güzel iş teklifleriyle kariyer yüksekliği yaşayacak bayanlar da var burada gerçekten de. Ve kıskançlık nedeniyle sekteye uğramış olabilirsiniz. Kıskançlık nedeniyle bir kişiyle ayrılık yaşamışsınız. Özellikle oğlak erkeği aralığın ikinci haftasına geçişte diyelim size kıskançlık nedeniyle bir ayrılığa karar vermişsiniz ve bu canınıza tak etmiş ve gerçekten de bu ayrılığı yaşıyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, aralığın 3'ünden sonra ve 3. haftası sevgilinizle barış içinde giriyorsunuz. İkinci haftasından 3. haftasına geçişte siz sevdiğinizle barışıyorsunuz. Gerçekten de çünkü maddi olanaklarınız yüksek, maddi durumlarınız güzel gözüküyor gerçekten de. Maddi fırsatlarınız çok yükselecek ama sevgilinizle de barışacaksınız. Ayrılığa karar vermişsiniz, hatta zaman koymuşsunuz, ayrılmışsınız ama hala seviyorsunuz ve dönüşleriniz de olacak gözüküyor. Ama bazılarınız da kesin kes ayrılmış olabilirsiniz ve bir daha geri dönüş olmayacak. Sevdiğinizle yeni birine kapı açacaksınız. Gerçekten yeni bir beraberlik, yeni bir birliktelik de sizi bekliyor diye görüyorum. <coughs> Ama kıskançlık nedeniyle de tekrar aynı şeyleri yaşayacağınızı düşünüp bu teklifi reddetmeyin. Aynı şeyleri yaşamayacaksınız. Gerçekten de maddi konuda şanslısınız. Bazı konularda da hayal kırıklığı ve üzüntü var ama sevgi hala var. Bir araya geleceksiniz. Kıskançlık sorununuzu halledeceksiniz. Yay burcu kadını ve yay burcu erkeği sevdiklerinize bir şans daha vereceksiniz gibi geliyor. Ve karşılığında da aynı kıskançlığın devam etmemesini ve kıskançlık olursa bu ilişkinin yürümeyeceğini tekrar tekrar söyleyeceksiniz partnerlerinize. Bakalım buradan hemen kartlarımızı seçelim.
Oğlak burçları gerçekten de sevdiklerinize bir şans daha vermeniz gerekiyor diyorum. Böyle hissettim çünkü. Enerji kartlarımızı da seçelim aradan. <coughs> Nefesim tıkanıyor. Birer tane de aşk kartı çekiyorum. Sizi çok zorlamadan hemen ve bakalım. Enerji kartınızda birinci çakra, baş melek Mikail geldi. Gerçekten istikrarlı, kararlı ve dik duracaksınız bir konuda ve kararınızda ısrar etmeyeceksiniz. Bütün olasılıkları, ne olasılıklar varsa komşu olasılıklar deniyor. Yani komşularınızla, arkadaşlarınızın ilişkisiyle örnek vereceksiniz. Bütün olasılıkları değerlendireceksiniz. Ona göre iş başvurunuzu kabul edeceksiniz ve ilişkinizde de o şekilde ilerleyeceksiniz. İlahi iyileştirici gücü de iletmek için bir kanalsın diyoruz oğlak kadınına ve dönüşüm kartı var. Şu anda büyük bereket getirecek, büyük müthiş bir değişimden geçmektesin diyor. Yeni işe girdiğiniz anda geçirdiğiniz o değişimden sonra bolluk bereket sizin olacak. Yay kadını ve yay erkeği gerçekten de dikkatli olun. Çok istikrarlı ve doğru kararlar vereceksiniz ve kararınızın da arkasında duracaksınız. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenilir ilişkileriniz olacak burada. Kartlar böyle söylüyor ve bu kart diyor ki geçmişi geçmişte bırak, yeniye odaklan. Evet, bir ilişkiyi bitirdin, yeni ilişkiye geçeceksin ama geçmişteki kıskançlığın seni bulacağını düşünüyorsun. Dediğim gibi o kıskançlık seni bulmayacak. Aynı şeyleri bu ilişkide de yaşayacaksın diye bir kural yok. Çünkü İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir diyor bu kart oğlak burçları. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla, geçmişi sevgiyle serbest bırak, yeniye yer aç diyor. Evet, bazılarınıza yeni biriyle tanışma da görünüyor dedim. O tanışmayı gerçekleştireceksiniz. İlahi ve tutkulu bir aşk var aranızda olacak. Yay burcu kadını ve yay burcu erkeği. Ama bazılarınız dediğim gibi ayrılığın arkasında duruyorsunuz. Kesinlikle birleşmiyorsunuz. Yeni ilişkiye kapı açacaksınız. Ama bazılarınız da eskiyle barış yaşayacaksınız. Tabii eğer isterseniz, ama kurallarınızı, isteklerinizi belli bir çerçeve içerisine oturarak, her şeyi konuşarak devam edeceksiniz. Ben size oturaklı mutlu bir ilişki, oturaklı mutlu bir aile hayatı, oturaklı mutlu bir iş yaşamı diliyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın bir tanelerim. Sevgiyle kalın diyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Bolluk, bereketle ve aydınlık günlerde kalın inşallah. Hoşça kalın canlarım. Sevgiyle kalın. Öptüm hepinizi.